Selamun Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere resim galerisi bölümünü nasıl kullanabiliriz ondan bahsedeceğim. Hemen dersimize geçelim. Sitemize giriş yaptıktan sonra bölümler kısmına geliyoruz. Ben de şu an bir tane bölüm mevcut, deneme. Zaten burada mobil uygulamamda da görüyorsunuz. Buradan bölüm oluştur diyorum. Resim galerisi için bakın buradaki bölümü seçmeniz gerekiyor. Daha sonra bölüm başlığı galeri diyeceğim. Bir alt kısımda WhatsApp'a ekle bölümü var. Burayı hayır olarak seçiyorum. Sizler yine WhatsApp'ta ekle düğmesini göstermek istiyorsanız da evet dersiniz. Eğer evet derseniz gelişmiş ayarlardan menü simgesini de oluşturmanız gerekiyor. Ben o yüzden hayır dedim. Gerek yok. Diğer bir bölümde yeni görüntü demiş. Yani resimlerimizi yüklememizi istiyor. Buradan tek tek resimleri yükleyeceğim. Birinci resmimi seçiyorum. Seçtikten sonra isterseniz buradan bağlantı adresi de yapabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Gönder diyorum. Yükleme işlemi gerçekleşti. Bir tane daha yükleyeceğim. Tekrar gönder diyorum. Yine link ataması yapmadım. İki tane resim var. İsterseniz üzerine geldikten sonra mouse'un sol tuşuyla istediğiniz yere alabilirsiniz. Buraya istediğiniz kadar resim yükleyebilirsiniz. Otomatik olarak burada kendisi zaten karşımıza çıkacak. Ben iki tane yükleyeceğim. İsterseniz tarzınızı buradan değiştirebilirsiniz. Ben direkt kaydediyorum. Uygulamamızı tekrar açalım. Deneme ve galeri demiş. Galeri kısmına geliyorum. Bakın burada iki tane resmimiz var. Çok fazla resim yüklersek bunlar yan yana çıkacaktır. Ekrana aldıktan sonra bir alt satıra geçiyor. Otomatik olarak kendisi bütün resimleri tek tek bu şekilde gösteriyor. Mesela resmimize tıklayalım. Resmimiz hemen büyütülmüş olarak karşımıza geliyor. Yani uygulamayı yükleyen bir kişi resmi bu şekilde görebilecek. Çarpıya tıkladığımız zaman tekrar galeriye gelmiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi basit bir bölüm. Fazla bir ayar gerektirmiyor. Sizler de bu şekilde uygulamanızda resim galerisi rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.